Yanımızda Eşrefpaşa'dan oyuncular var. Güzel bir karşılaşma oldu. Duygularınızı alabilir miyiz?
E, eyvallah.
Evet Hasan Başkanım.
E, güzel maç oldu. Bugünkü e, İzmir Dernek maçımız. E, haftanın kritik maçlarından bir tanesi de bizim için de çok e, önem arz eden bir maçtı. Bu maçın e, yani ya hedefimize ulaşmak için kazanacaktık. Kazanamasak da e, yani hedefimize ulaşmak için çaba verecektik ama bu büyük bir engeldi. Bunu aştığımız için çok mutluyum. Öncelikle e, oynayan tüm arkadaşlarıma, rakip takım arkadaşlarıma hepsini e, tebrik ederim. E, oynadık, başardık. E, çok istiyorduk. E, bunu da başardık. Bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Böyle bir ligde olmak her zaman e, gurur verici bir şey. Bu ligde sonuna kadar var olmaya devam edeceğiz inşallah. Kaptanım.
Evet. Şimdi bugün e, maça tutuk başladık ama akabinde e, başkanımızın hani bir değişikliğiyle, bir yerinde tercihiyle bir e, değişiklikle oyun bayağı bir e, rolantiye soktuk. E, bütün takım arkadaşlarım çok iyiydi. Hepsini tebrik ederim. İzmir Dernek takımı da çok centilmen bir mücadele sergiledi. E, bütün takım arkadaşlarıma, e, ligde emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. E, bütün takımlara başarılar dilerim.